Sürekli herkes Instagram'a fotoğraf atınca kalitesinin düştüğünden bahsediyor. Bunun çözümü geldi. Instagram güzel bir güncelleme yaptı. Artık attığımız fotoğrafların kalitesi bozulmayacak. Aynı kalitesinde fotoğraflarımızı Instagram'a yükleyebiliriz. Hemen geçelim Instagram'a bakalım. Aynı kalitede, yani kendi kalitesinde fotoğraf Instagram'a nasıl yükleniyormuş. Öncelikle Instagram'a girdikten sonra sağ üst taraftan, yani şuradan şu üç çizgiye tıklayıp ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Daha sonra ayarlara girdikten sonra hesap bölümüne giriyoruz. Daha sonra buradan veri kullanımı adındaki yere, yani şuraya giriyoruz. Bakın burada yüksek kalitede yazıyor. Hücresel veya Wi-Fi kullanarak yüksek kaliteli videolar yükle. Daha dosya büyük olursa vesaire gibi bir şey. Buna basıp daha yüksek kalitede fotoğrafları ve videoları bu şekilde Instagram'a yükleyebiliyoruz. Bunu açtıktan sonra çıkıyoruz. Zaten ayarlarımız hazır oluyor. Tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi böyle. Tam tersi de daha az veri kullanmak isterseniz, internet paketiniz vesaire az, azsa şunu kapatıp şunu açmanızı tavsiye ederim. Bu da size internet paketinden tasarruf ettirecektir. Haberiniz olsun. Bunu açıp daha kaliteli video ve fotoğrafları paylaşabiliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenirseniz ve abone olursanız benim için çok iyi olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.